Mesai bitimine yarım saat kaldı. İki kişi içeri girdi. Şefim iki tane kelle paça alabilir miyiz? İki tane de lahmacun alalım. Tabii efendim dedim. Çorbalara getirdim verdim. Çorbaları içip bitirmişler. Boşlarını alacaktım. Şefim bir şey söyleyebilirim. Buyurun efendim. Çorbalar buz gibi dedi. Dört defadır buraya geliyorum. Ben böyle bir şey görmedim mi? Her gelişinde soğuk çorba olur mu? Ve efendim dedim. Baştan söyleseydiniz çorbanızı değiştirdik, ısıtırdık. Ama içip bitirdikten sonra benim yapabilecek bir şeyim yok. Tamam ya dedi. Tartışmaya gerek yok dedi. Benim dedi lahmacunumu getir dedi. Lahmacunları getirdim, servislerini yaptım. Lahmacunları yediler. Gittim patronun yanına dedim ki, beyefendiler burada dört defadır geliyorlarmış. Her gelişlerinde çorbaları soğukmuş. Tamam şefim dedi, burada bir, bir tane dedi. tatlı ikram edelim masaya dedi, özür dilerim. tabi gittim, bir tane tatlı ikram ettik. Çay içer misiniz? Yok dedi, çay da içmeyeceğiz dedi. Beyefendinin bir kapının önüne çıktı, sigarayı yaktı. Bir tane dedi, ben çay alayım dedi. Çayı verdim. Ya dedi, kusura bakma şefim dedi ya. Biz dedi, iş yerinde sabahtan akşam olarak bir gün geçirdik. Bu işte dedi, size patladı dedi. Dedim, beyefendi kusura bakmayın dedim ya. Biz dedim ya, burada sabahtan beri çorba satıyoruz. Kimseye bir tane soğuk çorba vermişliğimiz yok. Nerede insan stres yaşayan insan varsa gelip garsonlarla streslerini atabilirler. Benim anladığım bu.